Merhaba hocam.
<clears throat> Merhabalar.
Bu hafta ne yapacağız?
Bu hafta Ağrı İsyanı'nı farklı bir açıdan anlatacağım. Yani Ağrı İsyanı'nın genel şeyinden ziyade daha çok biliyoruz bunu artık. Yani Ağrı İsyanı dediğimiz şey neydi? Onu biliyoruz.
Kısaca onu hatırlatalım.
Yani Ağrı İsyanı 1926'da Bro Hasketelli isimli Celali aşiretin Hasesoran kolunun reisi bunu sürgüne göndermeye çalışıyorlar. Şeyh Said İsyanı'ndan sonra ya denk geliyor ya. O da ben sürgüne gitmem diyor. Ağrı Dağı'na çıkıyor. Bir daha da inmiyor. Sonra bizim İhsan Nuri var. İhsanNuriPaşa. İhsan Nuri de bir subaydır. İdealist biridir. Kürtçüdür. Yurtseverdir. Bu da Cumhuriyet ordusundan firar ediyor. Gidiyor birkaç yıl böyle çalışıyor. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz falan filan. Kafasında bir isyan tasavvuru var. Ve duyuyor ki Ağrı Dağı'nda buraya Hasketelli diye biri isyan bayrağını çekmiş. Tamam diyor, ben de oraya giderim diyor.
Ama arka planı Lozan'a dayanıyor.
Tabii Lozan'da başlayan bir şey var. Lozan'da başlayan bir hoşnutsuzluk var yani kırılmadır Lozan. Lozan bir milattır. Kürt-Türk ilişkilerinde ya daha doğrusu Kürt ve devlet ilişkilerinde bir kırılmadır Lozan. İhsan Nuri ondan sonra zaten kafasına koyuyor yani. Bunlar aslında bir Azadi diye bir örgüt var. Azadi örgütü ordunun içinde örgütlüdür, bir komitedir. Gizli bir komitedir. Kürt subaylardan oluşan bir komitedir. Ve bu komitenin amacı aslında bu hepsi de daha çok Doğu ordusunda, yani Şark ordusu dediğimiz 9. Ordu'da, Sarıkamış merkezli o zaman Erzurum değil. Örgütlüler bunların amacı oradaki orduyu içinde bir şekilde bir isyan çıkarıp orduyu da ele geçirip bir şekilde Kürdistan'ı özgürleştirmek, bağımsızlaştırmak daha doğrusu.
Ama bu programımızda isyandan çok daha isyan içerisinde bir hikayeye geçmek istiyorsunuz.
Tabii bir hikaye şu. Çünkü insan hikayesi çok önemli. Yani burada biz genelde tarihi, işte isyan, askeri savaş üzerinden, çatışma üzerinden ya da barışlar üzerinden anlatıyoruz ya. Sosyal yaşam kayboluyor. Biz bu Kürt tarihinde bu kadar resmileşmesine izin vermememiz açısından sosyal tarih örneği vermemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Bu örnekler üzerinde durmalıyız.
Nasıl bir örnek var?
Şöyle mesela Ağrı'da isyan başlattıktan sonra İhsan Nuri oraya gittikten sonra çok ilgimi çekti. İhsan Nuri'nin kod ismi Cemşit. Memduh Selim'in kod ismi Jin İskender. Ve bunların mektuplaşmaları var. Bu mektuplar bize çok önemli veriler veriyor. Bir de hemen Ağrı Dağı'nın dibinde, sınırın öte yakasında İran'da bir teşkilatı vasıta var. Yani direnişe, yani Ağrı isyanıyla Merkez Hoybun arasında bağlantı kuran bir teşkilat var ve Ermenilerden oluşuyor bu daha çok. Taşnaklardan oluşuyor. İhtiyaç listeleri de bunlara gidiyor. Bunlar İran'dan tedarik edip Ağrı'ya gönderiyorlar. Mesela bir ihtiyaç listesi çok ilgimi çekti. <clears throat> Bazı ihtiyaç listelerinde tabii ki silahlar var. Mermilerin boyutunu bile çizip göndermişler. Şu renk, şu tarz mermiyi gönderin bize diyor. Şimdi bizim silahlarımız eskidir falan filan diyor. Askeri dürbünler, pergeller falan istiyorlar ama bir Liste var ki çok ilginç. Diyor ki bir büyük kutu çikolata, küçük teneke kutu bisküvi, bir şişe kolonya. Kolonya anlaşılır. Bir şişe limon suyu. Bak o dönem için bunlar lükstür. Bir şişe portakal suyu. <laughs> Portakal suyu o dönemde portakal yoktu. Kürdistan'da portakal yetişmiyor değil mi?
Daha tropikal bölge.
Tropikal bölge, Akdeniz. Akdeniz bölgesinde biliniyor. Biraz Ege'de biliniyor. Mesela diyor ki gliserinli sabun. Mir markası olacak diyor. Markasını bile belirtiyorlar. Bir adet siyah kozmetik bıyık yağı. Bir adet kahverengi kozmetik bıyık yağı.
Yani bir bakım da var.
<laughs> Tabii bakım var. Bıyık yağı istiyoruz. 1920'lerde 30'larda bıyık yağları çok meşhurdur. Bunun için dükkanlar var, ayrı dükkanlar var. Herkes bir şekilde bıyık bırakır. Mesela bizim İhsan Nuri genelde o dönem için Bismarck bıyığı bırakıyor. Daha sonra bu papyon bıyığa dönüşecek. Kürtler seviyorlar. Mesela Kürtler daha çok, aşiretler bu bıyık yağı biraz lükstür, kozmetiktir bu sonuçta. Kürdistan'da kozmetik <clears throat> 1930'larda, 1920'lerde, onlarda pek bulunmaz. Vardır, sınırlıdır. Kürtler bıyıklarını kınalatırlar. Ya siyah kına ya kahverengi kına. Bıyık kınalamak meşhurdur Kürtlerde. Bazı bizim dengbejlik şarkılarda da geçer. Sımbela Hanekri. Yani Rıza-i Halit mesela. O Şakro'nun şarkısı vardı ya, Rıza. Şimdi o Rıza bıyıklarını kınalatıyor çünkü dengbej anlatıyor, bunu biliyoruz. Kerem Ali o Zilan katliamında katledilen. Mesela o da bıyıkları kınalıdır. Şimdi kına fakir işidir biraz. <laughs> Bıyık yağı zengin işidir. Yani elittir. İhsan Nuri bunu biliyor. Bıyıklarını bir iki tane istemiş. Birisi kahverengi, birisi siyah diyor. Kendisinin esmer olduğunu biliyoruz. Büyük ihtimal kendisi içindir. Kahverengi büyük ihtimal Bro'yu Hasketelli içindir. Çünkü Bro'nun ailesini gördüm. Çoğu kumraldır. Hatta sarışınlar çalanlar var. Torunlarını biliyorum. Çok din ailesi. Onlar daha çok böyle kumral, açık tenli. Büyük ihtimal Bro da öyleydi. Bu kumral, yani bu kahverengi bıyık yağı belki de İbrahim Paşa içindi. Yani Bro'yu Hasketelli Paşa içindi. Yakışır bence. Yani o süreçte bakımlı olmaları da çok güzel.
İlişkileri nasıl o zaman? Yani ilişkileri varsa ihtiyaç listesine onu da istemiş olabilir.
Tabii ilişkileri çok iyi. Biz İhsan Nuri'nin Bro'yu Hasketelli'ye muazzam Saygı duyduğunu biliyoruz. Ve Bro olmasa, Bro Hasketelli olmasa Ağrı isyanı olmayacak belki. Muazzam bir cesaret. Muazzam bir cesaret.
Başka neler var listede?
Bayağı var yani burada işte mesela diyor ki bir sene evvel diyor 15 arşın jarse bir çift iskarpin ve bir manto aldığımı yazmışsınız. Bunlar bana ulaşmadı diyor. Başka bir ihtiyaç listesi de çok ilginç. Diyor ki domates suyu ve kurusu. Domates suyu da istiyorlar Ağrı'ya. Kırmızı biber. Bayrak. <laughs> Kürdistan bayrağı. Bir küçük pilav tenceresi. Bir at ve bir eğer takımı, bir dürbünü ve bir çap. Çap herhalde bu dürbünü şey konulacak ayaklarına mı deniliyor? Yani bu tripod gibi bir şey. Bunu istiyorlar mesela. Bu tarz şeyler var. Başka bir şekilde tüfek istiyor mesela. 150 tane tüfek, Martini tüfek diyor. Yeni yeni Martini tüfek diyor. Çok miktarda Osmanlı mavzeri, münasip miktarda İngiliz, Fransız, Rus fişekleri, az miktarda da Alman fişeği istiyoruz diyor. Elimizde diyor İngiliz Lewis marka hafif makinalı, Fransız Mavson ve Alman Hotchkiss otomatik tüfekleri ve Osmanlı döneminden kalma Maxim mitralyözleri bulunuyor. Bunların fişeklerini bize bulun. Ellerindeki silah envanterini veriyorlar. Ellerinde bu silahlar var. Ve bu çok ilginç. 4 telefon ve 2 santral makinesi. 100 kilometre ince telefon kablosu az önce 50'ye düşürmüşler. Ve 1000 kişilik askeri elbiseli kumaş. İhtiyaç listesi bu. Bu belgeler ihtiyaç listesi, aynı şekilde üzerinde Ağrı yönetiminin mührü var. Ağrı'da bir dönem bir cumhuriyet kuruluyor. Hoybun Cumhuriyeti kabul etmiyor. Hoybun diyor ki yani Cumhuriyeti kendi başınıza gidip Ağrı'da bir cumhuriyet kuramazsınız. Hoybun var diyor yani biz büyük bir Kürdistan kuracağız. Siz gitmişsiniz Ağrı'da küçük bir cumhuriyet kurmuşsunuz. O cumhuriyeti lağvedin diyorlar. Lağvediyorlar. Oraya ama özel bir bölge olarak Hoybun'un birinci bölgesidir. Bir ihtiyaç listesi daha. Diyor ki bir diyor sarı madenden güneş 100 çift. Niye sarı madenden güneş istiyor? Arma yapacaklar. Güneş, bayrak tarzı. Kürdistan bayrağı var ya. O armalar güneşten, sarı güneş istiyor. 100 adet istiyor. Bir adet askeri çadır. Yazı makinesi ve bir şapograf muşambası ve mürekkepleri. Yani bu matbaa. Matbaanın şeylerini istiyorlar. 50 kilometre ince telefon kablosu. Telefon çekmişler. Ağrı'dan telefon çekmişler.
Bir semaver, bir şeker masası, bir çay süzgeci, bunlar önemli yani. Çaysız olunmuyor yani. Savaşta bile çay içiliyor biliyorsun. Yarım metre kurşuni çuha. Çuha biliyorsun bir bez şeyi. 2 metre sim. Simler bu şey için istiyorlar. Bu askeri elbise yapacaklar yani. Bunlar askeri elbiseler için. Mesela bak tendüriyot istiyorlar. Tendüriyot, iyot forum. Bunu fotoğraf basımı için istiyorlar. Gliserin ve ispirto. Bir fotoğraf eczası için, yani fotoğraf çıkarmamız için metal hidrogliserin, kağıt, papier korumor, bunlar hep Fransızca şeyler, şey basacak ve papier jelatin. Bunlar şey olacak ya, bunlar fotoğraf çıkarmak için, fotoğraf basmak için. Asit borik istemişler, pamuk istemişler, bir kutu saç boyası. <laughs> Bu önemli. Bak, bir kutu saç boyası. Bir adet pantolon askısı. Tabii. 3 adet kaşık, 3 adet çatal. Bir küçük pilav tenceresi. Yarım metre pembe renkte crêpe de mort. Crêpe de mort bir bez çeşididir. Fransız bezidir. Lükstür. O dönem için krep. Yani Fransızlar crêpe de mort diyorlar. Meşhurdur o. Ve çok ilginç, yeterli miktarda gaz maskesi. Gaz maskesi niye istiyorlar biliyor musunuz? 1927, 28 ve 29'da defalarca Ardahan'a gaz saldırısı yapılıyor. Sadece Dersim'e dair değil, bak bu çok önemli bir kanıt. Ağrı'ya gaz saldırıları yapılıyor. Kendisi anlatıyor birkaç şeylerinde. Ve bunu önleyebilecek şeyin de maske olduğunu da biliyorlar. Ve bu maskeyi de bulmak çok zor. Buluyorlar 4-5 tanesini, sonra diyor 4-5 tane bulabildik de 4-5 tanesini kime vereceksin? Bu haftada bunu anlatmak istedim size. Gelecek haftada bilinmeyen belgelerle karşınızda olacağız.